Evet arkadaşlar, şimdiye kadar işlediğimiz konularla ilgili birazcık da soru çözmek istedim. Şimdi kimyanın kendi içinde bir dili var. Mesela erime diyoruz, endotermik, yok işte yoğunlaşma diyoruz, egzotermik, ama bunu bana denklem olarak ifade ettiğinde ben nasıl cevap vereceğim? Bununla ilgili bir video çekelim. Tepkimenin, aşağıdaki tepkimelerin endotermik veya egzotermik olduklarını belirleyiniz. Şimdi mesela burada karbondioksit gazdan katıya dönüşüyor. Bir maddenin gazdan katıya dönüşmesine ne diyorduk biz?
Kırağılaşma.
Kırağılaşma. Gazdan katıya süblimleşme, e, pardon gazdan katıya kırağılaşma, katıdan gaza süblimleşme diyorduk.
Kırağılaşma.
Süblimleşirken enerji alıyorsa kırağılaşırken enerji verecek.
Verir.
Demek ki bu egzotermik bir tepkime. Buraya geldiğim zaman ne var? O iki iken iki ayrı O haline gelmiş. Yani bağ kırılması.
Bağ kopuyor.
Bağ kırılması nasıl bir olaydı? Endotermik bir olaydı.
Endotermik.
Buraya geldiğim zaman bu tepkime bir ne tepkimesi?
Yanma tepkimesi.
Nereden anladık?
O iki var.
Oksijenle tepkimeye giriyor. Biz ne demiştik? Azot dışındaki tüm yanmalar egzotermiktir.
Egzotermik.
Peki yanan kim? Azot.
N iki azot.
O zaman bu yanma nedir?
Endotermik.
Endotermiktir. Peki bu da bir ne tepkimesi?
Yanma tepkimesi.
Yanma tepkimesi. Fakat azot yanmıyor. Demek ki yanan başka kim olursa olsun bu nasıl bir tepkime olacak?
Egzotermik.
Egzotermik bir tepkime olacak. Mesela deriz ki tuzun suda çözülmesi, tuzun suda çözülmesi. Ama ben pek çok öğrencimde gördüm ki ben bunu böyle ifade ettiğimde tuzun suda çözülmesi olduğunu anlamıyor. Bakın N A C L katı, yani yemek tuzu katıyken aqua aqua haline geldi. Yemek tuzu suda iyonlarına ayrışarak çözünür. Bakın suda olduğunu da aqua teriminden anlıyoruz. O zaman tuzun suda çözülmesi nedir?
Endotermik.
Endotermiktir. Buraya geldiğim zaman H iki O gaz, H iki gaz artı bir bölü iki O iki gaz şeklinde ayrışmış. Yani suyu elementlerine ayrışmışız ki biz bunu hem fizikten hem kimyadan ne deriz?
Elektroliz.
Elektroliz ederiz değil mi? Bir şeyi elementlerine ayrıştırdığımızda elektroliz ne demiştik? Parçalanma, elektrik enerjisiyle parçalanma. Demek ki nasıl bir olay?
Endotermik.
Endotermik bir olay. Bunun aynısını yine konu anlatırken söylemiştik. Gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron kopartmak için gereken enerjiye iyonlaşma enerjisi diyoruz.
İyonlaşma enerjisi.
Bakın enerji gerekiyor. Demek ki bu da nasıl bir olay? Endotermik bir olay. Bakın buradaki olay iki nolu olayın tam tersi. Orada O ikiler birleşikte ayrıldı. Burada ise ayrık olanlar ne yaptı? Birleşti.
Birleşiyor.
Demek ki bağ kırılması endotermikse oluşması egzotermik.
Egzotermik.
Buraya özellikle bu tepkimeyi yazdım. Hemen biyolojiden hatırlayıp aa bu bir fotosentez tepkimesi dediğinizi duyar gibi oluyorum. Bakın karbondioksitle su birleşip besin artı oksijene dönüşüyor. Ben burada bunun endotermik mi egzotermik mi olduğunu nasıl bileceğiz hocam dediğinizi de duyar gibiyim. Tepkimeyi tersten düşünün arkadaşlar. Yakıyorum değil mi?
Evet.
Yakmak egzotermikse tersi ne olur? Endotermik.
Endotermik.
Demek ki fotosentez olayımız bizim neymiş? Endotermikmiş. Buraya geldiğimde burada gördüğüm kadarıyla bu bir ne? Asit. Bu da bir ne? Baz.
Baz.
Hidroklorik asit tuz ruhu ile sodyum hidroksit yani sud kostiği tepkimeye girdirdim. Asit baz tepkimelerinin hepsi nasıl tepkimelerdir demiştik?
Egzotermik.
Egzotermik tepkimeler demiştik. Daha kolay örnekler koydum. Burada katıdan sıvıya erime gerçekleşti. Nasıl bir olay?
Endo.
Endotermik bir olay. Burada da katıdan gaza geçti, süblimleşti. Yine nasıl bir olay? Endotermik bir olay. Yani bunları bana sözel olarak da yazabilir. Bu şekilde kimyasal terimler olarak da yazabilir. Biz tepkimeye bakıp onun ne tepkimesi olduğunu görüp ona göre düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Başka bir sorumuz. Bu soru aynı zamanda yorum yeteneğimizi de ortaya çıkartan bir soru. O yüzden çok beğenerek e, yazdım buraya. Isıca yalıtılmış. Bakın arkadaşlar, ısıca yalıtılmış ne demek? Dışarıya ısı vermiyor, dışarıdan ısı almıyor. İçeride ne oluyorsa orada kalıyor. Isıca yalıtılmış kap bu demek. Ve bu kap aynı zamanda nasıl bir kapmış?
Sabit basınçlı.
Sabit basınçlı. Yani basıncını sabit tutuyor. Bu nasıl bir kap olabilir? Pistonlu bir kap olabilir değil mi? Pistonlu kap hareket ederek içeriği dışarıya sürekli eşit tutar. Böylelikle basıncım sabit olur. Yani benim bu kap, bu tepkimeyi de gerçekleştirdiğim, kullandığım kabımın özellikleri şu. Dışarıya ısı vermiyor, dışarıdan ısı almıyor. Aynı zamanda içerinin basıncını dışarıya sürekli eşit tutuyor. Şimdi bu tepkime kabın içerisinde karbonla oksijenden karbondioksit tepkimesi gerçekleşiyor. Bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Tepkime egzotermiktir. Egzotermik midir Bediye? Evet.
E, evet.
Neden? Çünkü bu bir ne tepkimesi? Yanma tepkimesi.
Yanma tepkimesi.
Yanma tepkimeleri azot dışında nedir? Egzotermiktir. Peki yanarken dışarıya ne verdim?
Ee, su verdim.
Isı verdim. Peki ısıyı kap dışarı atabildi mi?
Hayır.
Çünkü ısıca yalıtılmış bir kap. O zaman ısı içeride kaldığına göre sıcaklığım ne yaptı?
Evet, arttı.
Arttı.
Reaksiyona giren maddelerin depolanmış enerjilerinin bir kısmı serbest kalır. Bu ne demek?
Potansiyel enerji, depolanmış enerji.
Aynen. Dolayısıyla da senin aslında ne oldu burada? Girenlerin ürünü oluşturdu. Artı dışarıya ne verdi? Isı verdi. Yani enerjilerinin bir kısmını serbest bıraktı.
Serbest bırak.
O zaman bu da doğru. Kabın hacmi artar. Şimdi arkadaşlar biz katı ve sıvıların hacmini ihmal edersek, katıyı ihmal edersek bir mol oksijen gazı girip, doğru muyuz arkadaşlar? bir mol karbondioksit gazı çıktı. Dolayısıyla da bir mol V ise bir mol yine V hacim kaplaması gerekirdi. Ama bu kapta ne arttı? Sıcaklık arttı. Sıcaklık arttığı için gaz ne yaptı? Genleşti ve genleştiği için piston ne yaptı? Yukarı doğru çıktı. Yani bu kapta gazların mol sayısı değişmedi. Molden dolayı hacim değişikliği yaşanmadı ama sıcaklık arttığı için genleşmeden dolayı hacmim ne yaptı?
Hmm.
Arttı.
Yani bu sabit basınçlı bir kap olduğu için aslında böyle.
Aynen öyle. Eğer kabımın hacmi sabit olsaydı, yani pistonlu bir kap değil de çelik bir kap kullanmış olsaydım hacim değişikliği yaşamayacaktım. Birim hacimdeki gaz taneciklerinin sayısı sabit kalır. Bakın şöyle düşünün. bir mol madde var, yine bir mol madde var ama artık daha büyük hacimde. Demek ki birim hacimdeki gaz taneciklerinin sayısı sabit kalmadı. Ne yaptı?
Azaldı.
Azaldı. Yani daha büyük hacimde daha az madde var. Anlatabildik mi arkadaşlar? Peki. Soruları özellikle yavaş anlatıyorum ki arkadaşlar siz de defterlerinize yazıp not almak isterseniz bir süre oluşsun diye. Şimdi başka bir tepkimeye geldik. Tepkimede neler görüyorsun Bediye?
Oksijen var.
Yani çok güzel yanan kim?
O yüzden yanma tepkimesi. Ee, S.
Kükürt elementi ve kükürt dioksit oluşmuş ve bir de ne çıkmış açığa?
Kükürt. Enerji.
Şaşırdık mı?
Hayır, zaten egzotermikti.
Çünkü yanma tepkimesiydi değil mi? Peki bu yazdığım rakam üç yüz doksan altı kilojül. Bu bir mol, bu bir mol, bu da bir mol olduğunda geçerli olan rakam. Doğru mudur?
Evet.
Peki. Şimdi bana diyor ki bu tepkimenin entalpisi eksi üç yüz doksan altı kilojüldür. Biz buna doğru deriz.
Doğru.
Neden? Çünkü bu nasıl bir tepkime?
Egzotermik olduğu için.
Egzotermik tepkimelerde entalpinin işareti çok güzel.
Negatif.
S O ikinin elementlerine ayrışması. Şimdi bak, bu tepkime elementlerine ayrışma tepkimesi değil. Bu tepkime S ile O ikinin birleşmesi tepkimesi. O zaman elementlerini ayırmak istersen bu tepkimeyi ne yaparım ben?
Tersten yazarız.
Ters çeviririm. Ters çevirdiğimde elementlerine ayrışmış olur değil mi? O zaman birleşirken enerji çıkıyorsa ayrılırken ne gerekir?
Enerji gerekir.
Yani bu tepkime nasıl bir tepkime olur?
Endotermik.
Endotermik bir tepkime olur. bir mol S yandığında ben burada zaten kaç mol S yakıyorum?
bir mol.
Eksi üç yüz doksan altı kilokalorilik enerji açığa çıkar. Arkadaşlar burası işte öğrencilerimin çok tuzağa düştüğü bir yer. Arkadaşlar enerji açığa çıkar dediğiniz zaman başına tekrar eksi koymazsınız. Zaten enerji açığa çıkıyor dediğine göre ne olduğunu belirtiyorsun?
Zaten pozitif. Zaten enerji var yani.
Zaten egzotermik olduğunu belirtiyorsun. Yani ben otuz kilokalorilik enerji açığa çıkar dediğimde sen ne anlarsın? O tepkimenin egzotermik olduğunu ve delta H'nın eksi otuz olduğunu anlarsın. O yüzden otuz kilokalori ısı açığa çıkar dediğimde tekrar başına eksi koymama gerek yoktur. Peki ne zaman başına eksi koyarım?
E, entalpisi.
Aynen bu şekilde. Aynen tepkimenin entalpisi, tepkimenin ısısı ifadeleri dediğimde eksi mi artı mı belirtmek zorundayım. Ama tepkimede ısı açığa çıkıyor dediğimde başına tekrar eksi koymuyorum arkadaşlar.
Bu yanlış oldu.
Burayı bu yüzden yanlış olduğu için cevabımız da ne oldu? bir ve iki oldu. Başka bir soruya geçelim. Karbon artı oksijen, karbondioksit artı doksan dört kilokalori. Tepkimeyi yorumlamanı istiyorum Bediye.
Yine oksijen olduğu için yanma tepkimesi diyorum. Bu yüzden de egzotermik diyorum.
Ve enerji açığa çıkıyor.
Ee, enerji açığa çıkmış.
Çok güzel. Şimdi bu tepkimeye göre e, hangileri doğrudur diye sorumuzu sormuş olalım. bir mol karbondioksitin bir mol karbondioksitin elementlerin oluşması, elementlerinden oluşması sırasında benim buradaki karbondioksitin bir mol mü?
Evet.
Ve elementlerinden mi oluşmuş?
Evet.
doksan dört kilokalorilik enerji açığa çıkar.
Doğrudur.
Doğru. Çünkü burada bir mole göre doksan dört kilokalori. Diyor ki bir nokta iki gram karbonun şimdi oksijen ile artansız tepkimesinden dokuz virgül dört kilokalorilik enerji açığa çıkar. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Benim bu tepkimemdeki doksan dört sayısı bir mol karbon için geçerli.
Bir mol için.
Acaba bir nokta iki gram karbon kaç mol yapar? Karbonun bir molünü soru bana on iki olarak vermiş. bir mol karbonum on iki gramsa bir virgül iki gramım x moldür deyip bunun sıfır virgül bir mol olduğunu bulduk mu?
Evet.
Peki bir mol karbondan bir mol karbonu yaktığımda ne kadarlık ısı açığa çıkıyordu? doksan dört kilokalorilik ısı açığa çıkıyorsa sıfır birinden ne çıkar dediğimde onda birine düştüğüne göre doksan dokuz virgül dört pardon dokuz virgül dört kilokalorilik enerji açığa çıktı mı?
doksan dört K dokuz virgül dört. Evet.
O zaman bu da doğru oldu. Karbon elementi yakıt olarak kullanılabilir. Şimdi yakıt olarak kullanmak ne demektir? Arkadaşlar ısı açığa çıkıyorsa yakıt olarak kullanabilirsiniz. Hatta Ne kadar az yaktığımda ne kadar büyük enerji veriyorsa o kadar iyi yakıttır. Yani diyelim ki bir mol karbonu yaktın doksan dört enerji verdi. bir mol doğalgazı yaktın yüz elli enerji verdi. Bak ikisi de enerji verdiği için bir kere yakıt olarak kullanılabilir. Yani yakıt olarak kullanılması için o tepkimeden enerji açığa çıkması yeterlidir.
Yeterli.
Daha iyi yakıt olması için de aynı miktarda kullandığımda kim daha büyük enerji veriyorsa o daha iyi yakıttır diyebiliriz. Demek ki üç öncülümüz de doğru oldu. Buraya kadar işlediğimiz yerle ilgili son olarak çözmek istediğim soru da biraz daha yine sayısal işleme dayanan bir soru. Tepkimemizde demir üç oksit bileşiği karbon monoksitle birleşiyor ve tepkimeden dört nokta sekiz kilokalorilik enerji açığa çıkıyor. Yani egzotermik bir tepkime. Diyor ki tepkimesinden dokuz nokta altı kilokalorilik enerji açığa çıkması için N Ş A'da kaç litre karbondioksit oluşmalıdır? Arkadaşlar bakın ne dedim? Şurada yazan rakam şuradaki rakamlara göredir. Yani bu bir olduğunda, bu üç olduğunda, bu iki olduğunda, bu üç olduğunda geçerli.
ikiye
Soru bana neyle ilgili soru soruyor?
karbondioksit.
Karbondioksitle ilgili soru soruyor. Şimdi peki benim karbondioksitim üç mol olduğunda açığa çıkan enerjim dört nokta sekiz kilokalori değil mi?
Evet.
Ama soru benden ne kadar açığa çıksın?
dokuz virgül altı.
altı kilokalorilik enerji açığa çıksın diyor. O zaman iki katı olduğuna göre iki katı, demek ki altı mol karbondioksit ne olması gerekiyor?
Altı.
Açığa çıkması gerekiyor, oluşması gerekiyor. Yani dokuz virgül altı kilokalorilik enerjinin açığa çıkması için oluşan karbondioksitin kaç mol olması gerekiyor? altı mol olması gerekiyor.
Altı mol.
Bu altı molün bana N Ş A'daki nesini soruyor? Hacmini. Peki oluşan karbondioksit Oluşan karbondioksitimiz bir mol olsaydı yirmi iki virgül dört gelecekti. altı mol olduğuna göre yüz otuz dört virgül dört litre hacim kaplayacaktır. Çok teşekkür ediyorum öğrencilerim.